Hırvatistan'da halka açık etkinliklerin büyük bir kısmı Kovid on dokuz pandemisi nedeniyle iptal olur ya da ertelenirken, Kastav bölgesindeki karnaval sezonu sırasındaki zilciler tören alayı gerçekleştirdi. Bu gelenek iki bin dokuz yılında UNESCO'nun Somut Olmayan Kültürel Miras listesine eklenmişti. Törene katılan zilciler aynı üniformayı giyiyor, omuzlarına koyun postları, beyaz pantolonlar, çizgili denizci tişörtleri, yün çoraplar ve siyah ayakkabılar. Bellerine arkadan büyük bir zil bağlanıyor ve her biri kafalarına kırmızı dili dışarı çıkan tuhaf hayvanları simgeleyen özel maskeler takıyor. Ellerinde de balta ya da bacuka adı verilen biçim verilmiş baltalar veya sopalar tutuyorlar. Zilciler geleneksel tören alaylarını kışı korkutmak ve baharı çağırmak için gerçekleştiriyor. Marijana Kalcic, "Zilciler bizim UNESCO mirası kapsamındaki bir geleneğimiz. Onlar iyi havayı, baharı ve iki bin yirmi ikide ihtiyaç duyduğumuz her şeyi çağırıyorlar," dedi. Kastav bölgesinden birçok kişiye zilci olmak bir onur meselesi. Deniz Persic, "Atalarımızın bize miras bıraktığı bu geleneği koruyoruz ve çocuklarımıza aktarıyoruz. Umarım oğlum da bir gün zilci olur ve eğer tüm bunları benim kadar sever ve saygı duyarsa çok gurur duyarım," dedi. Zilciler her tören alayının bitişinde daire oluşturup saat yönünün tersinde hareket ediyorlar. Bu da onların köklerine dönüşünü simgeliyor.